Kolay gelsin. Böyle biraz pandemi nedeniyle uzak kaldık. Dedim bir hal hatır soralım. Ne oluyor?
Hoş geldiniz başkanım.
Vatandaş gözlük alıyor mu? Saat alıyor mu?
Nasılsınız başkanım? Yok, size de çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Kaldırımla ilgili söyledi.
Yani çünkü uzun yıllar kaldı orası.
Biz biziz zaten.
Biraz Aynen öyle ama.
Çalışırsak oluyor. Pandemi var, onun için biraz eksik oluyor ama daha güzel olacak.
Evet, ondan.
Pandeminin etkisiyle sıkıntılı olsa da geçsin inşallah bu günler.
Evet, işler bayağı düşük.
Bizden var mı isteğiniz peki? Sağ olun.
Kaldırımlar yapılıyor ya. Oraya portakal, limon, turunç ağaçlarının ekilmesini çok istiyorum. Çocukluğumdaki o kokuyu almak istiyorum.
Evet.
Ama mesela Alanya Sokağı yapıldı.
Portakal çiçeği kokusu.
Çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Severek takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Denizimizi, Yaşar Kemal'imizi unutmayan bir başkana sahibiz.
Oo canım benim. Sağ ol, var ol.
Evet.
Sağ ol.
İyi ki sizde.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Çok seviyorum.
Başarılar diliyoruz. Efendim kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı işler.
Eyvallah.
Görüşmek üzere. Bu nasıl bir şeymiş?
Hoşuna gittiyse alabilirsin.
Vallahi bu şey mi?
Vallahi gittiyse alabilirsin.
Canlı mı bu?
Canlı tabii. Bol bol sulayacaksın
Allah Allah.
Çok güzel ama ya başkanım vallahi yakışır.
haftada. Evet.
Ha?
Yakışır.
Hoşuna gittiyse alabilirsin bak.
Bunu al.
Annen olarak.
Peki aldı, kabul ettik.
Tamam koy giderken gör. Canım çok teşekkür ederim.
Yaşamla ilgiliyim.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Siz açıyoruz gittiğimiz zaman kapınız açık ya. O bizim için yeter yani.
Sağ olun. Sağ olun.
Yani insanlardan kaçmıyorsunuz. Bizim istediğimiz bu zaten.
Ne diyor? Bir oğlum mu olacak adı Temmuz? Yeter hepsini bir uykusuz mu uykusuz.
Ay, o program çok güzeldi zaten. Çok başarılıydı.
Ama çok güzel program. Fiyatlar geldi.
Oteller, kafeler kapanınca siparişler azaldı. Siparişler azalınca işte iş biraz düştü yani.
Neyse iş dönüyor.
Çok şükür kendi yağımızda kavruluyoruz.
İnşallah Mart, Nisan artık bu işin sonu getiririz inşallah.
İş.
Karadeniz. Sen biliyor musun Antalya'yı?
Bak bana bir bak bak. Açıldık sonunda, normalleşiyoruz.
İnşallah güzel olsun. Biz de böyle bir tam açılma gününde selam verelim.
İnşallah. Çok sağ olun. Teşekkür ederim ilginiz için.
Bir moral olsun ve birlikte hep beraber devam edelim.
Amin. İnşallah güzel günler göstersin Allah.
Peki efendim. Görüşmek üzere. Sağ olun. Yeni dönem daha güzel olsun inşallah. Baharla beraber biz de iyiyiz. Baharın ilk günlerinde bahar yeni umutların yeşerdiği, yeni yolların açıldığı, güzelliklerin umut edildiği bir dönem olarak bilinir. Dolayısıyla çok sıkıntılı bir dönem geçirdik. Geçen yıl Mart ayından bugüne tam bir yıla yakın süredir insanlar büyük bir stresle pandemiyle mücadele etmekte.
Bugün yasakların kısmi olarak hafiflemesiyle işte yiyecek içecek dükkanlarının tekrar faaliyete geçtiğini işte gördük. Dolayısıyla bütün bu süreçte esnafımızla, halkımızla bir selamlaştık, onlara bir merhaba dedik. Onların isteklerini, taleplerini dinledik, eksiklerimizi gördük. İnsanımızın ne kadar mütevazi, ne kadar yapıcı olduğunu da bir kez daha teyit etmiş olduk. Onların bizleri görmekten dolayı duyduğu mutluluğu da anladık ve hangi sokağımızda ne eksik var, neyi yapmalıyız noktasında da büyük bir beslenme kaynağı oluyor. Bugün tabii ilçe başkanım, yönetim kurulu üyeleri, gençlik kolları ilçe başkanım, kadın kolları ilçe başkanım ve yönetim kurulu üyeleri bize eşlik ettiler. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Birlikte yürüyeceğiz, birlikte zorluklarla mücadele edeceğiz. Bu zorluklar ne olursa olsun birlikte başaracağız.